Güm.
Merhabalar.
Hello.
Hello. Yine hayranın mı ediyor, ne oluyor?
Yok ya, öğretmenlerim öğretmenler günü.
Aman ne kadar eğitimci bir insansın ya.
Lisedeki beş tane öğretmenim, çok sevdiğim, değer verdiğim öğretmenim.
Tamam, bana ne? Şaka yaptım, tamam tamam. Ay kıvırcık yapmış bir de saçları.
Çıkar şunu, çıkar
Biri alırmış gibi yaptığımda da geri vites oluyor.
şunu.
Hayır. Çıkarıp nereye mi sokacağım onu ben?
Çok kötü.
Bunu sana takdim edeyim.
Kamera açık değil mi?
Açık. <laughs>
Çok Şila.
Dağ başında soğuk varmış.
Senin ben kafana sokayım.
Senin bu şıklığını birazcık bozacağım ama.
İşte o yüzden istemedim. Şu kombine bu Pikachu gidiyor ama.
Evet.
Bu kadar özendim ya.
<laughs>
Şaka kanka.
Bak çok yakıştı. Bak aynadan kendine.
Oh.
<laughs> Biraz amına koyayım, ayakları açık unuttuk. Mutlu bir pazartesi günü. Ya vurma artık, vurma.
Quem é essa menina?
Eğer kaskımda tırnak izi görürsem ağzına sıçarım.
Yeter! Yeter!
Ya ben niye bu kızı harç aldım ya? Bir durayım önce, sonra in amına koyayım. Bir durayım önce ya.
Yok, çıkarmam lazım. Saçım bozulacak. Saçım bozulacak. Saçım bozulacak.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Para ne?
Sen yirmi koymayacağım kardeşim benim. Emir sakin
Yapmıyorum zaten boşuna.
Emir sakin.
Merhaba de. <laughs>
Merhaba.
Oo, bekçi.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Bu trafik ne amına koyayım. Abi kolay gelsin.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz.
Ya birader ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Adam ya, adam ya. Geldi adam. <laughs>
Rezil olduk baba.
Baba.
Bye bye. Ayakkabılar var ya, o kadar zor giyiliyor ki. Ama alacak mı kapıda ayakkabılarımı giyerken?
Ama odana git, ağlaman bitince gel lütfen.
Amına. Niye gülüyorsun abi? Merhaba desene, onu bekliyorum.
Ya bir dur. Merhaba. Senin template benim de. Göremiyorum.
Gel. Amına.
Merhaba.
Hey dostum. Kanka ben şey...
Acil gitmem lazım. Gel.
Tamam sen kapı açılıyor ya şeye. Arkandan ben gideceğim kartı okutmamak için. <laughs> Neydi o şeyin ismi ama?
Koparttı ya.
Tamam sen şey, ben gireyim.
Bu anlattı amına koyayım.
Hadi kardeşim kendine çok yani ortalama bak kendine yani.
Ortalama bak.
Ha.
Kendi idare edecek kadar.
Tamam.